Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Artık hani T Y T iki bin yirmi dört fizikte öngörü videoları çekmeye başladım. T Y T fizikte de A Y T fizikte de hangi konulardan nasıl sorular çıkabilir ile alakalı bir konuşacağız. Tabi bunların çıkma ihtimali var, çıkmama ihtimali de var tabii ki. Yani bu sadece benim görüşümdür arkadaşlar. İnşallah hani bu görüşlerimiz çıkar geçen senelerde olduğu gibi. Hadi bakalım videoya başlayalım. Şimdi birinci soru öngörüsü ile başlayalım. Birinci soruda hani madde özelliklerinden çıkacak gibime geliyor. Mesela burada ilk başta dayanıklılık ve ikinci adezyon kohezyon olarak yorumladım. Dayanıklılık değişimini öz kütle, hacim gibi değişkenlerle yorum yaptırabilir. Bina sağlamlığı gibi görseller kullanarak soruyu besleyebilir ve hani soruyu zenginleştirerek de arkadaşlar dayanıklılık ise sorabilir öncülü halde. İkincisi mesela ikinci bir olasılık adezyon kohezyon kavramları. Bir sıvı içerisinde öz kütle, sıcaklık, basınç değişimi gibi öncülerle besleyip görsel bir soru hazırlayabilir arkadaşlar. Bunlarla alakalı adezyon ve kohezyondan bunlar ve dayanıklılıktan da bunlar sorulabilir diye düşünüyorum. İkinci soru olarak arkadaşlar basınç ve kaldırma kuvveti diyorum. Sıvılı bir sistemde basınç farkı ile kaldırma kuvveti, ip gerilmesi, işte oradaki mesela bir cisim olur, mesela bir balon olur. Oradaki sistemle arkadaşlar içindeki gazın kütlesinin, öz kütlesinin, hacminin değişmesi gibi kavramlardan soru sorulabilir. Tabi bunu hani besleyerek soru sorar. Bernoulli prensibini kullanarak arkadaşlar hız farkından dolayı basınç değişimi kavramını kullanan sorularda sorulabilir. Bu da hani önemlidir. Önemli bir hani değişkenlerden bir tanesidir. ÖSYM günlük hayata önem verdiğinden dolayı T Y T fizik için. O yüzden bunlardan da gelme ihtimali vardır diyebilirim. Üçüncü soru öngörüsü için ısı sıcaklık genleşmeyi seçtim ben arkadaşlar. Isı sıcaklık genleşmede biliyorsunuz ki hani ısı alışverişi, iç enerji gibi kavramlar her sene sorulabilen, ondan sonra yani, e, revaçta bir konudan bir tanesidir. Yine öncüllü sorulabilir. İç enerji değişimini sorabilir. Siyah kaplı bir bardak ile açık renkli bir bardaktaki özdeş veya olmayan sıvıların ısı alış-, ısı alışverişi, sıcak değişimi, kapalı bir kaba konularak içerisindeki hacim değişmesi, basınç farkı gibi sorular sorulabilir. Buna neler ekleyebiliriz? Isı sığaları sorulabilir. Mesela ısı sığaları ile alakalı bir durumdan bahsedebilir gibi gibi arkadaşlar bunları referans alabilirsiniz.
Dördüncü soru dalgalardan gelme ihtimali var diye düşünüyorum. Mesela ses dalgalarındaki şiddet, yükseklik gibi diğer değişkenleri sorabilir. İşte bu ses dalgalarına neler ekleyebiliriz? İşte, e, bu hani bir cisimle bir cisimle arkadaşlar e, soda şişesine vuruyoruz. Hani ondan sonra veya üflüyoruz. Oradaki frekanslar, ondan sonra şiddetler falan farklı farklı yorumluyoruz ya. O tarz sorulardan gele, gelebilir. Ondan sonra yani ses dalgaları hani önemli diyebilirim. Sonra dalgaların genel özellikleriyle alakalı da sorular sorulabilir. Frekanstır, hızdır, genliktir. Bu kavramlardan hani soru sorabilir. İkisini bir yapabilir, öncüllü soru sorabilir gibi arkadaşlar hani diyebilirim. Beşinci soru öngörüsü için arkadaşlar hareket ve kuvvet diyorum. Burada hani e, yelpaze çok geniş. Uygulanan net kuvvet ile cismin ivmelenmesini, birim zamandaki ilerlemesi ve hızının değişimini, hareket yönü gibi değişkenleri sorabilir. Hareket konusundan. Kuvvet konusundan da arkadaşlar Newton'la alakalı. Newton'un hani temel prensiplerinde vardı. İşte F net eşittir sıfırken olan durumlar, F net sıfır değilken olan durumlar gibi etki tepki prensibi gibi hani soruları sorabilir arkadaşlar. Bu hani öncüllü soracaktır, görselli soracaktır. Ondan sonra yani itmeyle, çekmeyle, eylemsi kuvvetiyle alakalı mesela Newton'dan soru gelirse bu şekilde olacak. Uygulanan net kuvvet gibi kavramlara dikkat etmek gerekiyor. Altıncı soru öngörüsü için arkadaşlar elektrik hani gelir diye düşünüyorum. Direnç değişimi ile uzunluk, kesit alan gibi harcanan güç, enerji gibi kavramları sorabilir. Mesela ev aletlerinde, yani ev elektrik aletlerinde devre kurarak farklı malzemeler alarak üzerindeki akımları, enerjileri, toplam güçleri ve çekilen hani toplam akımları gibi şeyleri sorabilir diyebilirim. Mesela bununla alakalı mesela şöyle bir şey sorsak zor bir soru olur ama mesela sıcaklık genleşme ile hani o konuyla buradaki elektrik konusunu birleştirerek işte e, bir kettle'a verilen akım veya enerjiyle hani o kettle'daki suyun ısınması zamanlarını kıyaslatmanızı isteyebilir. İşte e, üreteç ömürleridir, lamba parlaklıklarıdır. Bunlar da tabii ki de kesinlikle önemlidir. Devrelerde de hani bunu da unutmamak gerekiyor. Yedinci soru öngörüsü için de arkadaşlarım optik diyoruz tabii ki. Optikte ışığın merceklerde kırılması gibi ile cismin görüntü yerinin değişmesi, ışığın rengini farklı tutarak görüntü yerini değiştirmek, e, görüntünün bir noktada yani ışığın akısının veya aydınlanma şiddetinin değişmesiyle alakalı sorular sorulabilir. Burada da arkadaşlar yine görsel sorularla alakalı işte Burada hani ışık kaynağını yaklaştırma, uzaklaştırma gibi, hani e, gölge gibi veya hani bu tarz değil de mercek tarafından sorulursa yine e, görüntü oluşumu, ondan sonra ayna, e, aynaları sorarsa mesela işte sanallık, düzlük, gerçeklik, terslik gibi hani durumlara da dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Bunları tekrar etseniz mesela hani yine sizin için çok faydalı olacağını ben düşünüyorum. Bu öngörü videosu bu şekildeydi ama şöyle de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar devam edecek. Yani e, burada A Y T öngörülerine de bakacağım. Ondan sonra onları da yayınlayacağım. Sonrasında da arkadaşlar bunlarla alakalı da özet halinde size mesela her soruyla alakalı özet halinde videolar çekeceğim ve paylaşacağım. Yeter ki siz hani bu e, videoları izleyin, arkadaşlarınızla da paylaşın. E, videoyu da beğenmeyi de unutmayın ki benim de bu videoları çekme hevesim daha da artsın. İnşallah hani bu e, öngördüğüm sorulardan çıkar. İnşallah başarılı oluruz. Hep beraber hani güzel yerlere geliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.